Değerli arkadaşlar, ülkemizde kurumların çöktüğü, ortak aklın rafa kaldırıldığı, keyfi yönetim anlayışının egemen olduğu bir dönemden geçiyoruz şu anda. Ne yazık ki şu anda ülkemiz çok ciddi bir demokratik gerileme sürecinde. Yönetenlerin yanlış hesapları ve güvenilmez politikaları yüzünden halkımız sürekli bedel üstüne bedel ödüyor. Mevcut iktidar ülkemizi öyle bir kısır döngüye hapsetti ki iç politikada kutuplaşmadan, dış politikada ise kavgadan medet umar hale geldi. Artık bir başarı üretemeyince, artık bu ülkenin yarınları için bir hedef, bir umut sunamayınca siyaseti karşıtlıklar üzerinden, düşmanlıklar üzerinden, ötekileştirme ve kutuplaştırma üzerinden yapan bir iktidar var şu anda Türkiye'de. Kendi bir şey üretemeyince, artık vatandaşlarımıza bu ülkenin yarınlarıyla ilgili bir umut veremeyince vatandaşlarımızı şöyle ya da böyle korkutarak, daha kötüsüyle korkutarak desteğini devam ettirmeye çalışan bir iktidar var. Değerli arkadaşlar, bakın şu andaki hükümetin bir dış politikası falan yok. Hiçbir konuda politika yok. Bunların bir ekonomi politikası yok. Bunların bir göç politikası yok. Dış politika ne demektir biliyor musunuz? Dış politika diplomasi demektir. Dış politika siyasi diyalog demektir. İnsanlarla konuşmak demektir. Dış politika kavga değildir. Sorunları barışçıl yollarla çözmek demektir dış politika. Düşmanları azaltmak, dostları çoğaltmak demektir dış politika. Dış politika demek ülkenin uzun vadeli çıkarlarına göre hareket etmek demektir. Dış politika insani kaygıları asla bırakmamak demektir. Anlık heveslerin uğruna koşmamak, vatandaşlarımızın onurunu düşürmemek demektir. Dış politikada başarının yolu değerli arkadaşlar itibardan geçer, itibardan. Zalim Sisi'ye dönüyor, dostum Sisi demenin hazırlığını yapıyor. Bir gün haç hilal diyor, bir gün ülkemizin yeri Avrupa'dadır diyor. Hiçbir tutarlılık yok. O gün işine ne geliyorsa, o gün içine ne doğduysa. Ya burası bir küçük bir ada ülkesi değil ki. Bir muz cumhuriyeti de değil. Burası koskoca bir cumhuriyet. 84 milyonun yaşadığı bir ülke. Değerli arkadaşlarım, maalesef ülkemizin itibarı gün geçtikçe söndü. Uluslararası arenada maalesef yalnızlaştık. Haklı olduğumuz konularda dahi bizi destekleyen ülke bulamaz olduk. İşte Doğu Akdeniz'de başımıza geldi değil mi? Ne oldu? Ben onun elini sıkmam. Ben onun masasına oturmam. Ben onun katıldığı yemeğe gitmem dedi. Zalim Sisi dedi. Sonra bizim aleyhimize baktık. Mısır, İsrail, Mısır, Rumlar, Mısır, Yunanistan Akdeniz'i ikili anlaşmalarla aralarında bölüşmeye başladılar. Ne oldu? Keskin sirke küpüne zarar arkadaşlar. Eğer Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de bizim haklarımız varsa bu haklarımız herkesle kavgalı olarak korunmaz. Herkesi düşman göstererek, herkesi kendine düşman belleyerek bu haklar korunmaz. Bu haklar uluslararası hukukla korunur. Bu haklar bütün komşularla konuşarak, uzlaşarak, medeni bir şekilde görüşerek korunur. Ha bu arada şu son haftalarda bakıyoruz, Mavi Vatan gündemden düştü. Ne oldu acaba? Bizim gemiler limanlara çekildi. Ne değişti? İnsanın aklına bin türlü şey geliyor. Acaba bu başa baş toplantılarda, bu gizli toplantılarda, devlet kayıtlarına alınmayan toplantılarda bir sözler mi verildi diye aklımıza geliyor. Biden'la görüşüyor baş başa.
Not tutulmuyor. Devlet kaydına girmiyor. Putin'le konuşuyor, ülkenin Dışişleri Bakanı heyette yok ya, baş başa. Üstelik bu görüşmeler diğer ülkelerin mekanlarında yapılıyor arkadaşlar. Bizim ülkemizin Cumhurbaşkanı tek başına, mekan başka mekan ve bizde kaydı yok. Ben merak ediyorum, soruyorum. Mavi vatana ne oldu? Niye ortalık sessizleşti? Acaba sözler mi verildi birilerine? Merak ediyorum. Bu ülkenin bir vatandaş olarak soruyorum. Mavi vatanda hakkı olan bir vatandaş olarak soruyorum. Bundan 3-4 ay önce araştırma gemisi yolluyordunuz. Peşine de savaş gemileri takıyordunuz değil mi? Tamam, hakkımızı öyle de korumak çok gerekirse yapılabilir. Ama asıl hak arkadaşlar uluslararası hukuktan kaynaklanan haklardır. Biz Doğu Akdeniz'de uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımızı savunmak, korumak zorundayız. Ama bunun yolu kavgayla değil, onu bunu düşman belleyerek değil, konuşarak, medeni bir şekilde konuşarak bu hakkı savunmak zorundayız. Biliyorsunuz bunlar vaktiyle değerli yalnızlık gibi bir kavram ortaya attılar. Değerli yalnızlık. Ha, yalnız olmak çok değerliymiş. Böyle bir tezi dayattılar. Biz değer meğer görmedik. Bilakis itibarımızın nasıl eridiğini, bu ülkenin uluslararası arenada nasıl güven yitirdiğini gördük. Peki şimdi hangi noktadalar? Maalesef bugünkü iktidar kendi hatalarını görmüyor ama ders almayı da bilmiyor. Hani insan hata yapar da hatadan ders alır değil mi? Yok. Dış ilişkilerde kavgadan başka kullandıkları bir yöntem kalmadı. Nerede bir kavga görseler hemen kollarını sıvayıp yumruk atmaya hazırlanıyorlar. Biz eskiden ne yapardık? Bir uzlaşmazlık varsa, bir çatışma varsa, bir gerginlik varsa konunun taraflarıyla derhal devreye girerdik ve onları uzlaştırmak için konuşarak, diplomasiyle, müzakereyle uzlaştırmak için arabuluculuk yapardık yani. İçerideki bu kutuplaştırıcı tutum var ya, içeride ötekileştirme, taraf tutma aynı dış politikada yansıdı. Bir mesele varsa mutlaka Türkiye taraf oluyor. Ülkenin kendi içinde problem var, içinde taraf oluyor. Gidiyor oraya taraf oluyor. Onun üzerinden içeriye siyaset yapmaya çalışıyor. Değerli arkadaşlarım bakın, bir ülkenin askeri gücü çok önemlidir. Bir ülkenin askeri gücü en önemli caydırıcı güçtür. Bakın caydırıcı güç. Caydırıcı ne demek? Güçlü ordunuz olur, başkaları yerli yerinde oturur. Ya bunların güçlü ordusu vardır. Güçlü ordunun varlığı caydırıcı güçtür. Ülkenin ekonomik gücü de önemlidir. Ancak uluslararası ilişkilerde en büyük güç değerli arkadaşlar, itibarlı olmanın, güvenilir olmanın verdiği güçtür. Biz bunu yaşadık. Eğer itibarlıysanız, itibarın gücü kimi zaman askeri gücünde, kimi zaman ekonomik gücünde sağlayamayacağı başarılıyı ülkeye getirir. İtibarlı bir ülke askeri gücünün veya ekonomik gücünün çok daha ötesinde bir etki sahibi olabilir dünyada. Bunun çok örneği var. Biz de bir dönem olduk. İtibar nasıl kazanılır? İtibar. Buradan hükümete sesleniyorum. Sizden ders alacak değiliz diyor Sayın Erdoğan, biliyorsunuz. Biz bunları söyledikçe ne diyor? Sizden ders alacak halimiz yok diyor. Ama derse çok ihtiyaçları var. Onun için tekrar buradan hükümete sesleniyorum. İtibar nasıl kazanılır bakın. Dünyada nasıl itibarlı ülke olursunuz? Bir, uluslararası hukuka saygılı olmakla kazanılır. Önce Hukuk çerçevesinde hareket edeceksiniz. 2. Hep doğruyu, hep hakkı konuşmakla sağlanır. 3. İyi bir diplomasiyle sağlanır. 4. İyi bir siyasi diyalogla sağlanılır. 5. İyi yönetilen bir ekonomiyle sağlanır. İtibar kendi içinde bir hukuk devleti olmayla sağlanır. Kendi vatandaşına hukuksuzluk yapan, haksızlık yapan, adaletsizlik yapan bir ülke dünyada çıkıp da adaletten, hukuktan bahsedemez. Ciddiye almazlar sizi. Olmaz. Ya bakın daha dün açıklandı, dün hukukun üstünlüğü endeksi. Uluslararası bir endeks, hukukun üstünlüğü. Türkiye bu endekste tam 139 ülke içerisinde, 139 ülke içerisinde kaçıncı sırada çıktı biliyor musunuz? 117. sırada ya. 139 ülke var. Başlıyorsun 1, 2, 3, 4, 100'e kadar yok. İniyorsun ta 117. sırada Türkiye'yi buluyorsun. Yazık, günah.